Leyla dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Nur'un bedel ödeyeceği sahneler çok güzeldi diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Leyla dizisi son bölümde intikam sahneleri dizimize damgasını vurdu. Nur'un perişan sahnelerini izledik. Leyla ve Civan Nur'a büyük darbe vurduğu sahneler izledik. Artık Nur'un üzüldüğü, kolay kolay kendisine gelemeyeceği sahneleri izleyeceğiz. Nur da boş durmayacak. Leyla hakkında tesadüf bir sırrı öğrenmiş olmasıyla onu kullanarak konağa dönmek isteyecek ama çabaları boşa dönecek. Leyla'nın almış olduğu önlemler Nur'u çaresiz kalmasına neden olacak. Leyla'nın babasının ölümüyle ilgili gerçekler de ortaya çıkacak. Tufan'ın suçsuz olduğunu öğrenen Leyla ondan af dileyecek. Civan da Leyla da Tufan'ı affedecekler.